Bu görüntülerde izlediğiniz genç kadının adı Esra Uz. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi. Esra, Türkiye'de yaşayan 8,5 milyon engelli bireyden sadece biri. Esra da tıpkı diğer engelli bireyler gibi kültürel hayata eşit katılımda sorunlar yaşıyor. İşte bu sorunları ortadan kaldırmak ve herkesin eşit olarak kültürel hayata katılımını sağlamak için 2013 yılında bir grup arkadaş tarafından bir festival başlatıldı. Festivalin adı Engelsiz Filmler Festivali. Engelsiz Filmler Festivali her bireyin kültürel hayata eşit katılımı ve bu hakkın sağlanması için çalışmalar yapıyor.
Festival göremeyen, duyamayan ve ortopedik engellerin erişimine uygun bir festival. Ve bunu da nasıl yapıyoruz? Filmlerimize sesli betimleme ve işaret dili koyuyoruz bütün filmlerimize ve erişilebilir mekanlarda gösteriyoruz filmlerimizi. Bunun dışında her sene hani daha erişilebilir nasıl kılabiliriz festivali diyerek kafa yoruyoruz ve festivale hani her sene bir yenilik ekliyoruz. Mesela otizm dostu gösterim bunlardan bir tanesi. Otizmli bireyler sinemaya gidemiyorlar çünkü yüksek ses, parlak ışık gibi etkenlerden rahatsız oluyorlar. Bunları minimize ettiğiniz zaman onlar da çok rahat bir şekilde film izleyebiliyorlar. Dolayısıyla aslında siz fiziksel düzenlemeleri gerektiği gibi yaptığınız zaman herkes sinemaya eşit bir şekilde erişebiliyor.
Engelli erişimine uygun hale gelen filmler gösterimden sonra Engelsiz Filmler Kütüphanesi'nde derleniyor ve engelsiz bir sinema arşivi oluşturuluyor. Festival kapsamında film gösterimlerinin yanı sıra atölyelerden seminerlere kadar birçok farklı etkinlik de düzenleniyor.
Sadece film göstermiyoruz. Film yapımına, örneğin işte çocuklar için bir canlandırma atölyemiz var. Yine aynı amaca hizmet ediyor. Engelsiz Filmler Festivali sadece film göstermekle kalmıyor. Ayrıca engelli bireyleri bu sanatın içine dahil etmek için de çalışmalarını sürdürüyor. İşitme engelli çocuklar için canlandırma atölyesi yapıyoruz. Daha önceleri görme engelliler için senaryo atölyesi gerçekleştirdik. Hepsinin amacı toplumun o kesimini diğer kesimiyle ortak bir noktada, ortak bir bileşende buluşturmak.
Engelsiz Filmler Festivali'nde tüm etkinlikler izleyicilere ücretsiz olarak sunuluyor. Festivalde 2013 yılından bugüne kadar 300'ün üzerinde film gösterimi yapıldı bile. Festival engelli engelsiz 20 binin üzerinde kişiye ulaştı. Festival engelli bireylerin sadece kültürel hayata katılımını sağlamıyor. Aynı zamanda onların sosyalleşmesi için de bir alan yaratıyor.
Böyle bir festivalin yapılması her sene bize umut veriyor. Çünkü bizim için de biraz bir şeyler yapan insanların olması, hani özellikle dediğim gibi bu kültürel anlamda sanki biz engellilerin sadece merdivenden çıkması veya kaldırımdan çıkması gibi görülüyor. Ama biz sinemaya da gitmek istiyoruz, tiyatroya da gitmek istiyoruz, konserlere de gitmek istiyoruz. Şimdiye kadar ben gördüğüm en güzel etkinlik bu yani. Şimdi hiç görmedim daha önce bu kadar engellileri düşünen, engelliler için yapılmış, özellikle engelliler için yapılmış ve birçok görmediğimiz filmi görüyoruz.
Engelsiz Filmler Festivali bir grup sinema sevdalısı arkadaşın hayallerinden ortaya çıktı. Herkesin kültürel hayatta eşit şartlarda erişmesi için çalışmalar yaptı. Binlerce engelli bireyin hayatına dokundu. Onların sosyalleşmesine, sokağa çıkmasına katkı sağladı. Hem ülkenin kültürel hayatında hem de engelli bireylerin yaşamlarında kocaman bir fark yarattı.